Yaklaşık bir ay önce arkadaşlardan aranızdan bir tanesi bir yorumda bulundu. Abi şu ailelerin beklentilerini nasıl e, yöneteceğiz, ailelerle olan ilişkimizi nasıl e, regüle edeceğiz e, minvalinde bir e, yorumdu. O zaman çok ilgimi çekmişti bu konu. Biraz üstünde e, konuşmak istiyordum. Kısmet bu zamanaymış. Ama önce bir introya bakalım. Hepiniz hoş geldiniz. Beni tanımayanlar için ismim Örsan. Beylik Mevzulardasınız. Korona zamanında olduğumuz için like, dislike, yorum, abonelik uyarılarımı çok fazla yapmıyorum ama bu sefer bir yapayım istedim. Aşağıya bunları bırakırsanız bu kardeşiniz ziyadesiyle mutlu olur. Şimdi ailenin çocuğu olmak her zaman kolay bir şey değil, durum değil. İyi aileye sahip olanlar var, kötü aileye sahip olanlar var. İyi ailesini kötü anlayanlar, kötü ailesini çok iyi anlayanlar var. Ee, bu ilişkiler karışık ilişkilerdir. Dolayısıyla çok fazla bunların üzerinden ahkam kesmeyeceğim. Yani herkesin e, ilişkisi, ailesiyle olan ilişkisi kendine hastır. E, bunu dışarıdan herhangi bir göz de, eğitimli gözler hariç, işte psikologlar, psikiyatrlar vesaire, hani o cenah hariç, geri kalan insanlara da aileleriyle olan ilişkileri konusunda biraz bok yemek düşer. Yani bu ilişkileri yorumlamak kimsenin haddine değildir gibi geliyor bana. Fakat ailelerin temelde bazı beklentileri oluyor çocuklarından ve bunların her zaman nasıl altından kalkabileceğini çocuklar çözemeyebiliyor. Bunlardan bir tanesi o işte Kaan'ın aslında sorduğu ailenin akademik beklentisini nasıl yöneteceğim konusu ve işte bununla beraber ticari beklenti, yarın öbür gün para kazanmak, kazanamamak gibi ticari beklentileri nasıl yöneteceğim gibi bazı sorular oluyor. Şimdi bir şeye bakalım. Hani akademik başarı ve ticari başarı noktasında iki şekilde bakalım ailelerin bizden olan beklentilerine ve onların üzerinden gidelim. Ne istiyor olabilir aile? Ee, senin okulda başarılı olmanı istiyor olabilir. Şimdi her şey adım adım gideceğiz. Önce okulda başarılı olmanı isteyebilir. Okulda başarılı olmanı istiyorsa bunda zaten bir sakınca yok. Bu kötü bir e, durum değil. Yani senin akademik başarıyı elde etmeni istiyor olması ailenin, bunda bir sakınca yok, bir art niyet yok, bir yanlış yok. Yani tabii ki senin evladı olarak e, başarılı olmanı istiyor. Bunun yanında başka bir insanın, yani kendisinden bağımsız bir insanın başarılı olmasını istemek de bir insanı kötü yapmaz. Dolayısıyla hani burada e, mutabık kalalım. Hmm. Şurada farklılıklar doğabilir. Yönlendirme veya gitmek istediğin yol noktasında akademik başarıdan ziyade atıyorum sanatsal bir başarı arzun varsa, spor alanında ilerlemek istiyorsan, ne bileyim kendi işini on altı yaşında, on beş yaşında kurmak istiyorsan falan gibi başka okul dışı, akademi dışı bazı takip etmek istediğin, kovalamak istediğin hayallerin Varsa ve ailen seni bunun aksine yönlendiriyorsa orada bir çatışma yaşayabilirsiniz. Ya da sen e, sözelci olmak istiyorsan ve ama ailen seni sayısala itiyorsa e, çünkü yapabiliyorsun diye burada bir problem yaşıyor olabilirsiniz. Senin işte atıyorum bizim zamanımızda, ben de onlardan bir tanesiyim bunu duyan, şey çok yaygındı. Ben tiyatro okumak istiyordum, konservatuvara gitmek istiyordum. Ailemdeki bir kısım insan mesela şey söylemişti. Herkes değil tabii ki. Destek olanlar da oldu. Annem başında geliyor bu fikrimin. Ama bir kısım da dedi ki sen tiyatrocu olma. Sen onun yerine işte efendim sayısal mezunuydum. Dolayısıyla işte bir bilim oku, işte mühendislik oku, neyse ıvır zıvır bir şey oku. Tiyatroyu hobi olarak da yine yaparsın diye söylediler. Şimdi on dört yaşında, yani ben bunları düşünürken on beş yaşında falandım. on beş yaşında e, bazı şeylerden çok hızlı korkabiliyorsun veya bazı şeyleri hesap edemeyebiliyorsun. Yani evet o anda evet ya aslında yapılır falan diye mantıklı gelen şey, şu anda otuz iki yaşındayım. Görüyorum ki yani bırak yani mesaiden, yani kendi işini yapsan bile işin bittikten sonra, mesain bittikten sonra kalkıp da bir yerde tiyatro kulübüne girip de orada oynayıp da bilmem ne yapıp öyle bir ne bir vaktin var ne bir ona enerjin kalıyor. Yani bunu yapan çok küçük bir azınlık. Ee, onlara da helal olsun diyorum ama onun dışında bu çok olası bir şey değil. Yani bazı şeyler full time şeylerdir. Bu da bunlardan bir tanesi. Sanat da bunlardan bir tanesi. Dolayısıyla canlar, insanlar için e, aileler böyle e, yani aileler ev, evlatları için böyle şeyler e, farklı yönler yönlere itebiliyorlar. Şimdi bu noktada burası çok ikircikli bir yer. Yani aileni dinlemeyecek misin? E dinleyeceksin bir taraftan. Hayallerinin peşinden gitmeyecek misin? E, gideceksin. O da bir taraftan. Hangisi daha doğru? Ya o biraz işte pazarlık meselesi. Anladın mı? Yani e, eğer bu senin gerçekten hayalinse, gerçekten bu konuda başarılı olabileceğine inanıyorsan, eğer her şeyi riske atmaya, gerçekten sonuna kadar çalışmaya, gerçekten işte ellerin kanayana kadar çizim yapmaya, işte ne bileyim uykusuz geceler boyunca piyano çalmaya falan varsan, anladın mı? Bu hırsın zaten senin üstünden taşıyorsa, içinden taşıyorsa zaten bu gözükür dışarıdan. Bunu insanlara ifade etmen lazım, anlatman lazım. Ama eğer aklındaki konu e, şeyse, ya abi işte konservatuvar ortamı çok güzel gibi, efendim söyleyeyim abi çizerlik çok iyi iş, işte yatıyorsun iki şey çiziyorsun, para kazanıyorsun gibi saçma salak, ipe sapa gelmez, asla bir şey olmayan, temeli olmayan şeylerse, durumlarsa Ee, o zaman hani kendine karşı da dürüst ol, ailene karşı da dürüst ol. Yani bu, bu tarz şeyler, sanat, spor vesaire gibi alanlar bir kolay yol, akademiden kaçış yolu falan değiller. Yani bir mühendislik bölümü öğrencisi ne kadar zorlanıyorsa ve ne kadar büyük bir yoğunlukla çalışıyorsa sen de iyi bir e, örnekse işte grafik tasarımcı olmak istiyorsan benzer yoğunlukta çalışıyor olman lazım. Bu kadar basit. Ve sonraki pazar, yani mezuniyetten sonra içinde bulacağın, kendini iş arayacağın pazar sanat alanında, spor alanında daha da kısıtlı. Dolayısıyla daha da iyi olman lazım. Daha da sivriliyor olabilmen lazım, sıyrılıyor olabilmen lazım. Bu, bu, bu da o kadar kolay bir şey değil. Hani mühendis olarak averaj bir mühendislik işi bulup yine öyle böyle kendini götürebilirsin. Yani o, o anladın mı? Hani ama averaj bir grafik tasarımcı olarak kendini götüremezsin. Yani öyle bir dünya yok. Dışarıda o kadar fazla iş yok bununla ilgili. Ama günün sonunda hani karar senin kararın. on, on işte kaç yaşındaysan üniversiteye girerken ee, yine de yok kardeşim ben e, bildiğimi okuyacağım diyorsan bildiğini okumakta bence özgürsün. Ama bunu yaptığın anda ikincil başka bir şey çıkar ortaya. Senin kendinden mesul olman gerekiyor o an itibariyle. Yani e, hem işte anamın babamın evinde oturayım, hem onlar bana harçlık versinler, hem bana baksınlar, hem bana yemek yapsınlar, hem benim işte kıyafetimi şey yapsınlar, yıkasınlar, ütülesinler, dolabıma koysunlar. Hem işte benim ne bileyim işte atıyorum e, arabaysa araba, motorsa motor, altıma işte bir tane araç çeksinler ya da işte bütün masraflarımı onlar karşılasınlar. Ama evet ben bildiğimi okurum, ben kendi hayatımı yaşarım, ben şöyle yaparım, ben böyle yaparım. Öyle bir dünya yok. Yani aslında sen ailenden para aldığın müddetçe biraz onların e, boyunduruğu altındasın, altında kalıyorsun. İster istemez. Ve hani kim parayı veriyorsa e, şeyi, kararları da o veriyor. Bu çok doğal bir şey. Bu sanki doğal değilmiş gibi geliyor. Böyle haklar, benim hakkım gibi kavramlar var. İşte bana bunu yapamazsın. Efendime söyleyeyim ben bir bireyim falan. Yani evet. Hani bunlar bizim dönemimizde daha çok konuşulan duygular. Ama eğer sana parasını, paranı birisi veriyorsa, tamam mı? Senin hayatının büyük bir şeyinde, porsiyonunda o insanın söz hakkı var demektir. Hem birilerinden para alıp hem birilerinin şeyine, eline bakıp evinde yaşayıp bilmem ne yapıp hem de onların sana karışmamasını veya senin isteklerine, arzularına boyun eğmelerini bekleyemezsin. Bu şuna benzer. Yani ben bir şirkette çalışayım. Evet, şirket bana maaş ödesin. Evet.
Ama ben işte mesai saatlerini kendi istediğim gibi şekillendireyim. Yapmak istediğim işleri kendi istediğim gibi yapayım. Anladın mı? Yani bu olmaz ya da işte işe alkollü geleyim. Olmaz yani. Ben istediğimi yaparım. Yapamazsın. Yani yaparsın, bir yaparsın, iki yaparsın. Üçüncüsünde seni şutlarlar. Aynı şey ev için de geçerli, aile için de geçerli. Çok benzer bir şey. Ha, yani ailen şey olabilir. NATO kafa NATO mermer bir aile olabilir. Sen asla senin işte ileriye gitmene müsaade etmiyordur. Senin özelliklerini fark etmiyordur. Senin yeteneklerini okumuyordur, anlamıyordur seni. Sen bambaşka bir dünyanın insanısındır. Bambaşka bir ailede doğmuşsundur. Hayatın aslında çok ileriye gidebilme imkanı vardır. Ve birileri senin sülalende senin önünü kesiyordur. Bu olamaz mı? Kesinlikle olabilir. Ve bu, bu noktada hani aileni mi ciddiye alacaksın? Onları mı? Yani e, tamam o zaman paramı onlar veriyor mu? Hayır değil. O, o noktada işte senin kendi paranı kazanıyor olabilmen lazım mesela. Ha nasıl yaparsın bilemem bunu. Atıyorum yani yaptığın yeteneğine çok güveniyorsan, çok iyiyse onları mı satarsın? İşte efendim yani iş kurma bölümü yaptık mesela. Hani yapabileceğin şeyler, hani iş kurmak o kadar zor atlı deve bir iş değil. Sen eğer yaptıklarını, başarılarını bir şekilde gösterebilirsen dünyaya, e insanlar da bunu kabul etmek durumunda kalırlar. Yani ailen senin akademisyen olmanı istiyor olabilir ya da akademide kalmanı, öğretmen olmanı, doktor olmanı istiyor olabilir. Ama sen bunu istemiyorsan, hayatındaki en nefret ettiğin şey ne bileyim böyle böyle bir işe sahip olmaksa, böyle iliklerin kemiklerin titriyorsa, hayır ben yapamam böyle bir tanımlı bir işi mesela atıyorum sa eğer içindeki şey ve tam tersi bir dünyanın insanı olduğuna inanıyorsan, girişimcisindir, işte efendim iş kurmaktır arzun, acayip fikirlerin vardır, YouTuber olmak istiyorsundur, neyse. Abi o zaman yani işini yapacaksın. Anladın mı? Yani bir süre daha ailene de söyleyeceksin. Yok kardeşim ben hani kusura bakmayın, anlıyorum arzunuzu, anlıyorum korkularınızı, anlıyorum çekincelerinizi. Ama ben doktor olamayacağım. Hani olmayacağım da. Dolayısıyla hani beni bununla şey yapmayın. Zorlamayın beni bu yola. Ben bunları yapacağım. Ama ben bu yolda fail edersem de ben istediğim gibi fail edeceğim. Ben sıçarsam, batırırsam, yok olursam, ne bileyim sokakta yatarsam da ben okeyim ona. Hani üç gün sonra gelin beni kurtarın derdinde değilim. Tabii ki aile hani kurtaracaksa kurtarır, kurtarmayacaksa kurtarmaz. O bambaşka bir konu. Ama hani istemiyorsanız o yola girmeyi, bunu ailenize söyleyin. Ve hani bir orta yol bulun, bir pazarlığını yapın. Bunlar konuşulabilir şeyler. Ama hani kapıyı çarpıp çıkmalar vesaireler, hani anladın mı? Çift taraflı için söylüyorum. Aileler de kapıyı çarpıp çıkabilir.
Konuları yarıda bırakabilir, dinlenmeyebilir, iletişim kurulmayabilir. Bunlar çok olası şeyler ama bunlar doğru şeyler değiller. İkinci argüman da hep şey, bir tane sağlam mesleğin olsun elinde, bir diploman olsun elinde, ondan sonrasına sonra bakarsın. Başka bir şey yapmak istiyorsan sonra yaparsın. Bu baba yani böyle bir şey yok. Hani ben biyoloji mezunuyum. Benim hayatımda on senedir biyolojinin B'si ile ilgili hiçbir şey yapmadım. Ben şimdi bu yaşımdan sonra kalkıp bir tane atıyorum laboratuvara gidip selamünaleyküm ben biyoloğum, bakın bu da benim laboratuvar şeyim, e, biyoloji diplomam, dört senelik mis gibi lisans diplomam desem, e kardeşim ne yapalım derler. Anladın mı? Yani beni kim nerede niye işe alsın? Hiçbir geçmişin yok. on küsür senedir çalışmamışsın o konu üzerinde. Yani dolayısıyla diploman o anlamda senin için bir şey değil. Kurtarıcı, efendime söyleyeyim bir e, güvenlik ağı vesaire değil. Yani her, her iş patladıktan sonra gidip o işi yapıyorsun gibi bir durum söz konusu değil. Çok da olası bir şey de değil. Ha ne var? Bir üniversite mezunu olmanın faydası var mı? E var. Yani dört senelik bir üniversite mezunu olmanın bir faydası var. Ha D. D'lı geçmiş zaman benim dönemimde vardı. Yani şu anda herkes üniversite mezunu. Herkes yüksek lisans mezunu. Hatta birçok erkek doktora mezunu, askerden kaçacağım diye. Dolayısıyla akademi, akademik başarının da bizim ülkemizde en azından öyle baktığın zaman çok da bir kıymeti harbiyesi yok. Ha ama şu var. Eğer herkes bu noktadayken senin bir lise diplomasıyla sokakta geziyorsan senin işin biraz daha zor olur. Bu kadar basit. Bir yerde işe girmeye kalktığın zaman, bilmem ne yaptığın zaman lise mezunu gördükleri zaman abi lise mezunu dersin derler, geçerler. Ötesine bakmazlar yani. Aşırı yetenekli olman lazım herhangi bir konuda. Dolayısıyla özetlemek gerekirse ailen parayı verdiği müddetçe ailen o şeyin, e, o kararların paşası. Ya onlardan para almayacaksın özetle. Yani ya paranı sen kendin kazanıyor olacaksın ki kendi kararlarını kendin verebil. Ya da onlar parayı veriyorlarsa orta noktayı bulmak için bir çaba sarf ediyor olman lazım. Öbür türlüsü hani hem parayı onlar versin hem ben keyfime bakayım. Öyle bir şey yok. Ailelerin senden akademik başarısı beklemelerinde de bir sakınca yok. Bunu senin kendinden de bekliyor olman lazım. Kafam almıyor bilmem ne gibi şeyler değil. Yani ortalama bir şekilde, averaj bir şekilde kafan alır yani. Bu yine söylüyorum, Türkiye eğitim sistemimiz o kadar da aşırı zor bir eğitim sisteminden, e, torna tezgahından geçmiyoruz. Öyle böyle üç ile iki ile neyse hani düşe kalka geçiyorsun burada. Geçersin. Hani biraz azıcık da senin bakıyor olman lazım. Daha büyük dikkatini çeken, daha büyük ilgini çeken, daha fazla seni heyecanlandıran başka konular varsa okul sonrası saatlerinde, iş sonrası saatlerinde onlara odaklanıp hani biraz kozana çekilip hani orada çalışıp, anladın mı? Ondan sonra hani oralardan patlayabilirsin.
Gücünü topladıktan sonra. Ee, bu böyle. Ee, ailelerin senden beklentileri işte başka ne olabilir? Hani evlenmiyor musun beklentileri vardır belli bir yaştaki erkeklerde. Askere gitmiyor musun vardı eskiden. Abi yine işte bunların birçoğu şeye geliyor. Biraz parayı kimin verdiğiyle alakalı. Bir saatten sonra para vermeseler de senin üzerinde belli bir e, hegemonya kurduklarına inanabilir aileler. Yani kendi hayatın varsa, tamam, kendi kapısını kapatıp yaşayabildiğin bir evin, kendi parasını kazandığın, kendi finanse ettiğin, tamamen ailenden bağımsız bir hayatın varsa, işte ne zaman evleniyorsun, ne zaman askere gideceksin, ne zaman iş kuracaksın, ne zaman işini büyüteceksin, ne zaman bilmem ne yapacaksın, ne zaman araba alacaksın, ne zaman şunu yapacaksın, ne zaman bunu yapacaksın gibi konular bir kulağınızdan girsin, bir kulağınızdan çıksın. Çok bunları düşünmeye gerek yok. Bunlara pay vermeye de gerek yok. Onlar ailelerin, aile fertlerinin kendilerinde hak gördüğü bazı sorulardır. Ee, bu haklar da yersiz haklardır. Çok da bunları ciddiye almaya da gerek yok açıkçası. Ee, sonuçta bu sizin hayatınız. Ha ama dediğim gibi eğer ailenizin evindeyseniz ve onların parasıyla hayatınızı idame ettiriyorsanız ve aileniz size bu tarz sorular soruyorsa kusura bakmayın, biraz onu, o soruları duymak durumundasınız. Ee, veya iş kurarken onlardan para alıyorsanız, bilmem ne yapıyorsanız, hani bu, bu şeylerin, yani her ailenizle olan her alışverişinizin bir karşılığı vardır. Yani onlardan aldığınız ne varsa bir o kadar karşılığı doğacaktır. Ve bunlar çoğu zaman maddi karşılıktan ziyade böyle manevi karşılıklar ve manevi beklentiler olacaktır. Dolayısıyla sen ne, ne kadar çabuk ekonomik bağlarını, duygusal, duygusal bağını kopart değil, ekonomik bağlarını ne kadar çabuk kopartırsan bu tarz istemediğin duygusal bağlardan uzak kalabilirsin. Böyle yani. Dolayısıyla ailelerimizin bizden beklentilerini e, regüle etmenin, yönetmenin ve bizi rahatsız etmeyecek seviyeye çekmenin tek yegane şeyi, e, yolu kendi hayatının sorumluluklarının ve kendi hayatındaki ihtiyaç, istek ve yapabilirliklerin e, senin kontrolünde olmasıyla alakalı. Eğer sen birilerinin kapısını mütemadiyen çalıyorsan onlar da senden her şeyi bekleyebilirler. Her şeyi isteyebilirler. Bunların hepsi moderasyonla çözülebilecek şeyler. Bütün aile ilişkileri. Ben bunu istiyorum. Sen bunu veriyorsun. Ben bunu veriyorum. Sana bu kadarı düşüyor. Pazarlık yapalım. Ben bunu yapmayacağım. İstemiyorum doktor olmak. Kusura bakma. Hiçbir şekilde arzum değil. Ben dansçı olmak istiyorum. Aynı parayı ben dansa gitmek istiyorum. Bu, buna harcamak istiyorum.
Vermiyorum. Keyfim bilir. Ben doktor olmayacağım. Hani ben bunu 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 ben bulacağım o zaman. Yani sen bana yardımcı olmuyorsan ben bunun finansmanını ben düşüneceğim. Giderim hocayla saatlerce konuşur, dertimi anlatırım. Yerleri silmeyi mi teklif ederim? İşte e, hesap kitabını yapmayı mı teklif ederim? Onun sosyal medyasını bedavaya yönetmeyi mi teklif ederim? Dersine girmek için ne bileyim kıyafetini mi ütülemeyi teklif ederim? O benim bileceğim iş. Bu önemli bir şey yani. Kendi işinizi kendinizin çözüyor olabilmesi lazım. Aa, ailenizle fikriniz uyuyordur. Tamam o zaman. İkiniz de akademik başarıyı arzu ediyorsunuzdur ve birisi senden daha fazla bir başarı bekliyordur. O zaman yapacak bir şey yok. Onu anlayacaksın, dinleyeceksin, okey diyeceksin, devam edeceksin. Ya aynı takımdasınız ya karşı takımdaysan öyle davran falan falan. Yani ailelerin beklentileri. Zor, zor. Regüle etmek zor. Bir yaştan sonra hakikaten daha da zor. Yani yirmili yaşlarınızdan sonra, yani yirmi beş yaş üstü erkekler şu anda benim ne söylediğimi çok iyi anlıyorlardır. Eğer aileyle aynı evdeyseniz o hayat biraz zorlayıcı bir hayat yani. Ne kadar erken göbeğinizin bağını keserseniz başka insanların beklentilerini o kadar iyi yönetirsiniz. O kadar hızlı yönetirsiniz. Sizden kim ne isteyip ne isteyemeyeceğini, nasıl isteyip nasıl isteyemeyeceğini e, düşünmek durumunda kalır diğer insanlar. E, bu da önemli bir şey. Bu bütün hayatınız için geçerli. İş hayatınızda da geçerli. Yani başkasının beklentisini yönetebilmenin yegane yolu e, onlara belinizin bağlı olmamasıdır. Bu kadar basit. Oldu. Ee, Kaan'cığım umarım e, biraz cevaplamıştır senin de içindeki soruları. Yine arkadaşlar yazmaya devam edin aşağılara. Biz onlara bakacağız. Onları yorumlayacağız. Yapacağız bir şeyler. Onun dışında varsa sorular, cevaplar konuşuruz yine aşağıda. Instagram'a da bakın. Hani biraz da orada da daha içli dışlı olabiliriz. Daha yakın temasta olabiliriz. İyiyiz ya. Güzeliz bence. Beylik Mevzular tayfası güzel. Vallahi helal olsun size. Benim kadar bir var bir yok hesabı bile bu kadar şey yapmak, tutkuyla <laughs> sarılmak. Allah herkese sizin gibi takipçi versin inşallah. Seviyorum sizleri. O zaman işte yarına inşallah çok şey olmazsa görüşürüz. Hadi. Ciao.